Şimdi ilk komponentimiz olan ve en çok kullanacağımız text view'undan başlayalım. Yeni bir tane proje oluşturuyorum. iOS app sıfır iki views diyorum. Burada özellikle sıraya göre vermeye çalışıyorum ki siz de eğitim sırasında oluşturduğunuz projeleri daha sonradan rahat bir şekilde takip edebilin. SwiftUI'yi seçiyoruz ve ileri diyoruz. Şimdi buraya baktığımızda bir image ve text koyulmuş. Bu image ile şu anda işimiz yok. Burayı temizliyorum. Textimizde örneğin buraya yine welcome yapayım. Şimdi bizim text komponentimizde standardında bu şekilde bir görsel oluşuyor ve biz bunlara nasıl özellikler kazandırabileceğimizi göreceğiz. Sağ tıklayıp SwiftUI Inspector'ı açtığımızda buradan fontunu, weight'ini, color'ını, alignment'ını gibi temel özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki ilk başlarda buralara ihtiyaç duyabilirsiniz. Buradan takip edebilirsiniz ama biz kodla yazmayı tercih edeceğiz. Çünkü daha hızlı ve pratik bir şekilde ilerleyebilmemiz gerekiyor. Şimdi hızlı bir şekilde bu text'in özelliklerini değiştirelim. Bir metnin özelliğini değiştirirken bize en başta genellikle font ihtiyacımız oluyor. Burası bir font nesnesi alıyor içeriye ve standartta tanımlı olan title, large title, headline, title iki, callout gibi bir sürü farklı farklı font seçenekleri var. Bunları tabii ki kullanmak zorunda değiliz. Biraz sonra özel bir fontu nasıl kullanacağımızı da göreceğiz. Bunları kullandığımızda bu fontlar kendi içerisinde tanımlanırken fontun ne şekilde olduğu, boyutu, bütün özellikleri tanımlanmış, belirlenmiş durumda. İhtiyacınızı karşılıyorsa eğer bu şekilde kullanabilirsiniz. Sonra bir diğer yoğun kullandığımız font weight'imiz var. Font weight de bizim için bu yazının nasıl bir kalınlıkta olacağını söylüyor bildiğiniz üzere. Burada tanımlı olan font weight'lerden seçebilirsiniz. Örneğin bu bold olsun. Biraz daha koyulaştığını gördük. Sonra yine yaygın kullandığımız seçeneklerden foreground color var. Foreground color'ı color olarak da kullanabiliyorsunuz. Sizin Xcode versiyonunuza göre color'ın çalışmadığı durumlarda olabilir. Bu durumlarda foreground color'ı kullanabilirsiniz. Bu da ilerleyen iOS versiyonlarında foreground style olarak değişeceğini şimdiden buraya eklemiş. Foreground color'ımız bizden bir color istiyor. Dilersek kendi tanımlamış olduğumuz renk kodlarına göre hexadesimal ya da R G B kodlarına göre tanımladığımız bir renk de olabilir. Ya da burada tanımlı olan renklerden bir tanesi de olabilir. Şimdi maviyi seçiyorum. Bunlar bizim aslında en temelde kullandığımız özellikler. Ama benim metnim Tam olarak şu anda view'uma oturuyor. Bununla alakalı boşluklar vermek istediğim durumlar da oluyor demiştik, hatırlarsınız. Padding'ler kullanmıştık. Padding'i normalde koyduğumuzda standart bir padding veriyor dedik ama bu ne kadar veriyor? Bizim ihtiyacımızı karşılıyor mu? Bu soruların cevabını kendiniz bulmanız gerekiyor. Eğer buradaki mesafeler sizin ihtiyacınızı karşılıyorsa tabii ki kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama değilse kendim sadece sola, sadece sağa ya da tamamına farklı boyutlarda paddingler vermek istiyorum dediğimiz durumlar da oluşabiliyor. Bu durumda örneğin gelelim. Mesela ben sadece başlangıç kısmına on piksellik bir padding vermek istiyorum. Diğerlerine herhangi bir padding vermek istemiyorum dediğimiz durum için bu şekilde kullanabiliyoruz. Bunu bu şekilde kullanabildiğimiz gibi padding bizden bir inset istiyor aslında. Buraya bir edge inset yapısı koyabilirsiniz. Şu şekilde edge inset'i init diyerek istediğim şekilde örneğin top, leading, bottom ve trailing alan bir initializer'ı var. Top'a on vereyim, leading'e beş vereyim, bottom on beş olsun, trailing yirmi olsun örneğin her birine farklı değerler verelim. Bakın burada istediğimiz kenara istediğimiz şekilde bir boşluk vermiş olduk. Padding'i bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani en kapsamlı kullanımı bu. Değilse diğer kullanımlarda ihtiyacınızı karşılıyorsa sadece tek bir yere vereceğiniz durumda da gidip hepsini böyle initializer'ı yazmak zorunda değilsiniz. İşte leading on, trailing on gibi basit kullanımları da yapabilirsiniz. Bu bizim temel olarak aslında birçok ihtiyacımızı karşılayan bir text yapısı. Bunun dışında kendimiz de tabii ki üzerinde bir sürü değişiklik yapmaya ihtiyaç duyabiliyoruz. Mesela hatta bunu çoklayalım. Şurada dursun bu. Bunu da farklı bir renkte yapalım. Bunun üzerinde tabii bir sürü özelliği var. Nokta dediğimiz zaman şöyle baktığınızda çok fazla özellik var. Zaten SwiftUI'ın da oluşturulmasının amaçlarından bir tanesi de bu. U I kısmında yapabileceğimiz, ihtiyacımız olan her şeyi hazır olarak, esnek olarak buraya koymuşlar. Bunların içerisinden ihtiyacımız olan şeyleri aslında arayıp seçebiliriz. Bizim en yaygın kullandığımız şeyler birkaç örneğe bakarsak mesela ne var? Blur var. Kendimiz işte blurlamak istediğimiz durumda diyelim. Şunu bir yapayım. Böyle bir metni doğrudan herhangi bir üzerine bir view koymadan ya da bir animasyon bir şey yapmadan, e, direkt radius'unu vererek blur yapabilirsiniz. Opak olsun olmasın gibi ikinci bir parametresi var mesela bunun. E, True derseniz bu opak olur. Opak olduğu zaman bu şekilde bir görünüm elde edeceksiniz. Opak olmasın dediğinizde bu şekilde bir görünüm elde edeceksiniz. Bu mesela ihtiyacımızı görebilecek şeylerden bir tanesi. Daha önceden, e, biraz daha yapması zor olan şeylerden birisi. Sonra yine yaygın olarak kullandığımız border'ımız var. Border için bir renk vereceğiz. Mesela ne olsun?
Rengimiz kırmızıydı. Bu da mavi olsun. Border'a bir boyut verebilirsiniz. Yani kalınlık verebilirsiniz. Örneğin bunda dört olsun. Hızlı bir şekilde kalınlığın rengini vererek ayarlayabilmiş olduk. Bunun dışında ne var? Bizim yazının tamam fontunu verdik. Kalınlığını verdik. Yani weight'ini verdik. Ama e, bazen sıkıştırılmış, genişletilmiş böyle bir yere dağılmasını istediğimiz durumlar da olabiliyor. Bunun için de font width'i kullanabilirsiniz. Font width yine tanımlı font width'ler var. Örneğin compressed'de kullandığımızda yazımız böyle biraz daha sıkıştırılmış bir halde kullanılacak. Bu da yine ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi oluyor. Nadiren de olsa. Birçok yerde de yaygın olarak ihtiyacımız olan line limit var örneğin. Bu line limit bize text komponentimizin kaç satırı destekleyeceğini söylüyor. Örneğin ben buraya bir yazdım. bir yazdıktan sonra burayı çoğaltalım. Bakalım ne, nasıl davranacak. Çoğalttıktan sonra bir satır olsun dediğimiz için noktalarla devam etti. Bunu eğer örneğin iki satıra çıkartırsanız iki satırda kalır. İki satıra sığmadığı durumda noktayla devam eder. üç yaparsanız yine üçte de aynı şekilde uzattığınızda noktayla devam edecek. Peki ben içeriği kadar büyüsün istediğim zaman buraya ne yazmam gerekiyor? Örneğin ben buraya gelip sıfır yazıyordum eskiden. Şu an sıfır yazdığınız zaman tek satırmış gibi davranıyor. Bunu istemiyoruz. Bunu kaldırdığımızda daha önceden U I Kit'in içerisinde sanki sıfır vermiş gibi satır sayısı belirsiz, içeriğine göre ayarla demiş gibi davranıyoruz. Yani burada sıfır vermeniz U I Kit'tekinden farklı davranıyor. Buraya dikkat etmemiz lazım. Şöyle birazını sileyim, çok fazla yer kaplamasın. Bunları standartta kullandığımız text için birçok projede yeterli özellikler diyebiliriz. Tabii ki bundan sonrası için ihtiyacınız olan duruma göre nokta yazıp üzerindeki değişiklikleri araştırabilirsiniz. Bir diğer çok kullanılan ve ihtiyacımız olan şey ise custom bir fontu nasıl kullanacağız? Bunu nasıl entegre edeceğiz? Burada gördüğünüz üzere direkt fontu yazdık. İçerisine noktayla fontun içerisinde tanımlı olan şeyleri ekledik. Kendimiz bir font dosyası eklemek istediğimiz durumda buraya ne yapacağız? Bir tane font dosyası bulalım. Benim daha önceden bulduğum hazırlanmış bir font dosyamız vardı. Şöyle bunu sürükleyip projenin içerisine doğrudan bırakabilirim. Kopyalansın diyorum. Siz de internetten herhangi bir font dosyasını bularak buraya ekleyebilirsiniz. Benim fontum Quicksand Medium. Quicksand Medium'u şimdi buraya ekleyeceğiz. Yine text alanı ekleyelim. Aynı yazıyı yazalım.
Welcome. Buraya fontu ekleyeceğim şimdi. Tabi burada fontu eklerken daha önce tanımlanmış bir font olmadığı için bu. Geleceğim buraya font diyeceğim ve kendim bir font oluşturacağım için ya gideceğim bir initializer çağırmam gerekiyor ya font nesnesi oluşturup onu dosyayı göstermem gerekiyor. Burada ise basit bir şekilde şunu yapabiliyoruz. Font nokta custom dediğinizde sizden name, size, fixed size gibi şeyler istiyor. Name size ekledim. Font dosyamızın adını alıyorum, kopyaladım. Name kısmına yapıştırdım ve bir size vermemi bekliyor benden. Örneğin on dedim. Bizim fontumuzda size'ı on olacak şekilde text'imizi oluşturdu. Değiştirelim. yirmi yapalım. Biraz daha büyük görünsün. Şu an benim kendime özel oluşturmuş olduğum font dosyasını, sizin projeniz içerisinde kullanacağınız font dosyasını doğrudan buraya eklemiş oldunuz. Tabii bir projenin içerisinde her text alanında böyle uzun uzun yazmayız. Gideriz fonta bir extension yazarız. Hemen yazalım birlikte. Extension font şöyle bir değişken tanımlayabilirsin diyerek önerilerde bulunuyor. Custom compressed olarak bir font oluşturacağım. Size'ım da farklı bir size olsun diğerinden. Bunu kullandığımızda oradan görelim. İsmini Sans Medium diyorum. Şimdi buraya geleyim. Nokta Sans Medium deyip doğrudan bu fontu kullanabilirim. Zaten bütün projelerde bizim yapacağımız şey aslında bu. Fontun içerisine ilgili dosyamızı ekleyeceğiz. Tabii ki burada sabit bir şekilde size'ını verdik bu değişkene ama bu size'ı da dışarıdan parametre alabilecek şekilde yazacağız ve buraya istediğimiz zaman örneğin Sans Medium diyeceğiz. Boyutu on olsun, yirmi olsun gibi parametreler göndererek bunları da yapabileceğiz. Dilerseniz bu şekilde de kullanabileceksiniz. Şurayı da eski haline alalım. Şimdi text konumuz bu kadar. Burada bir duralım. Daha sonra diğer komponentlerle, diğer view'larla devam edelim.